Geniş ekranlı Next Vision ekran teknolojisiyle iyi bir tablet seçeneği olan T C L on TABMax tabletini bu videomuzda inceliyorum. Özellikle kendi için iyi bir tablet arayanlar ya da tamamen çocuğunun kullanımı için özel bir model bakanlar tercih edebilir. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Hatırlarsanız kısa bir süre önce T C L'in özellikle öğrenciler ve evden görüntülü görüşmeler ve toplantılara katılmak isteyenler için sunduğu tableti T C L Tab on S'i incelemiştim. Özellikle pandemiyle beraber tabletler bir kez daha popüler hale geldi. Uzun zaman sonra e, bu alanda arka arkaya bu anlamda da yeni modeller görmeye başladık sıkça. Bu defa da e, yine T C L'den, şirketten bizlere T C L on TABMax tableti ulaştı. Hemen söyleyeyim, temelde bu iki tablette de benzer şeyleri yapabilecek olsanız da özellikler dahilinde e, aralarında bazı noktalarda farklılıklar bulunuyor tabii ki. İnceleme süresince zaten bunların hepsinden sizlere bahsedeceğim. T C L on Tab Max'in ekranı biraz daha büyük önceki modele göre, on nokta otuz altı inç genişliğinde bir ekranı var. I P S L C D panelden oluşuyor bu ekran ve bizlere e, ince tutulan kenar çerçeveleri beraber geniş bir görüş alanı sunuyor. Ekran gövde oranı yüzde seksen seviyesine ulaştırılmış durumda. Ekran çözünürlüğü de yine tablette iki bine bin iki yüz piksel çözünürlük seviyesinde. Bu anlamda yüksek çözünürlük tabletlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Zaten T C L'in ürettiği tabletlerde ekran gerçekten güzel görünüyor. Ee, daha önceki modellerde de böyleydi. Çünkü bunun en büyük sebebi ekranda T C L'in Next Vision ekran görüntü teknolojisinin kullanılıyor olması. Ee, tablette bulunan uygulamalar arasından erişebileceğiniz Next Vision arayüzü üzerinden, uygulaması üzerinden ekranda e, görüntülenen görüntüyü iyileştirebiliyorsunuz. Kontrast, netlik ve koyu ayrıntıları otomatik olarak bu Next Vision teknolojisi geliştirebiliyor. Ayrıca tablette yine video oynatacağınızda da benzer iyileştirmeyi sağlayabiliyor. Burada öte yandan renk modu, sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Okuma modunu açabiliyorsunuz. Göz yormayan mod var mesela. Bunu da açabiliyorsunuz. Güneş ışığı ekranıyla da güneş ışığı altında uzun kullanımlarda gözünüz rahatsız olmuyor. Ekran görünümü de artabiliyor. Buradan Next Vision üzerinden bunların hepsini tek tuşla, tek anahtarla açarak yapabilmeniz mümkün. Bu özellikle tableti dersler için e, kullanacak öğrenciler için önemli ölçüde fayda sağlayacaktır. Özellikle okuma modu, göz yorma mod, bunlar e, özellikle öğrenciler için E B A derslerine katılanlar ve işte buradan projelerini yapacaklar. İnternete dolaşmak isteyenler için, aynı zamanda araştırma yapacak olan öğrenciler için de e, bu teknoloji fayda sağlayacaktır. Tabletin tasarımı da oldukça güzel. Her ne kadar çerçeve ve arka yüzey plastik malzemeden oluşuyor olsa da kötü görünmüyor ya da hissettirmiyor. Ee, çerçeve e, kenarları yuvarlatılmış, arka yüzeyi ise ışığa duyarlı yapıda tırtırlı bir malzemeden hazırlanmış. Sol kenarda burada arka tarafta T C L logosunu görüyoruz. Sağ tarafta da kamera bloğu karşımıza çıkıyor. Tabletin güç butonu sol tarafta, yatay tuttuğunuzda daha doğrusu sol tarafta yer alıyor. Üst tarafta da yine ses butonlarının olduğunu görüyoruz. Bu e, Kenarın devamında burada karşımıza microSD kart çekmecesi çıkıyor. Bu microSD kart çekmecesine takacağınız iki yüz elli altı gigabayt kapasiteye kadar microSD kart ile cihazın hafızasını genişletebiliyorsunuz. Tabletin alt tarafına baktığınızda burada e, pinlerin olduğunu göreceksiniz. Konektörler. Bunlar Pogo pin konektörleri. E, T C L'in bu tablette e, hani bazı tablet modellerinde yer veriyor. E, klavyesi, klavye aparatıyla beraber çıkıyor tabletler. Bunda yok. Fakat ayrıca eğer dilerseniz siz e, ekstra bir klavye aparatı alırsanız T C L'in e, bunu bir dizüstü bilgisayar şeklinde klavye ile de kullanabilirsiniz. T C L on Tab Max'in beğendiğim diğer yanlarından biri ise stereo hoparlörleri kullanıyor olması oldu. Böylece özellikle tablet üzerinden film izleyecek ya da televizyon yayınlarını takip edecekler için de bu güzel haber gerçekten. Elbette öte yandan yine oyun oynayacaklar için de öyle. Bu tabletin önemli farklarından bir diğeri ise bir önceki modele göre daha hızlı bir işlemcinin kullanılmış olması olmuş. sekiz çekirdekli yapıda olan bu işlemci hem verimlilik hem performans öbeğinde iki gigahertz frekansına erişebiliyor. Ayrıca dört gigabayt RAM içeriyor ve altmış dört gigabayt dahili hafızayı bulunduruyor. Bunlarla beraber kullanım alanında tablet zenginleştiriyor. Yine üzerinde Android on işletim sisteminin bulunduğunu görüyoruz. Yazılım olarak da T C L'in kendi arayüzü var. Oldukça e, hafif bir yazılım. Bu anlamda akıcı çalışıyor arayüz. E, uygulama çalıştırma temposu da gayet yeterli seviyede. Günlük kullanımlar için e, sorunsuz şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Bu performansıyla E B A üzerinden derslere katılmak isteyen öğrenciler ve e-postalarını kontrol etmek isteyen, öte yandan görüntülü görüşmelerde de kullanmak için bir tablet arayanlar memnun kalacaklardır. YouTube ve Netflix e, görüntülemede de zaten e, hem görüntü kalitesi hem stereo ses desteğiyle birlikte iyi bir iş çıkartıyor. Tablet e, hafif ve orta grafik ayarlarıyla da yine oyun tarafında da yardımcı olacak türde bir tablet oluyor. Akıcı bir performans gösteriyor ama orta ve hafif grafik ayarlarında. Elbette tabletin performansını önemli ölçüde etkileyen şeylerden bir tanesi nedir? Ee, sizin kullanma biçiminiz. Arka planda çokça uygulamayı aynı anda çalışırsanız, unutursanız mesela e, uygulamaların arka tarafta çalıştığını, e, bir süre sonra tabii ki performans aynı oranda düşecektir. Optimize et düğmesi var, burada bir tane uygulaması var. Buna basarak anında e, tabletin e, performansını tazeleyebilirsiniz. Bunu arada sırada bu butona tıklamanızı öneririm. Tabletin önemli yanlarından bir diğeri de içeriğinde çocuklara özel bir alan bulundurması oluyor. Ana ekranda Kids Mod isimli bir mod var. Bu uygulamaya girerek çocuğunuzun, çocuğunuz için özel bir alan hazırlayabiliyorsunuz. Şifreyle giriyorsunuz. Sizin şifre, belirlediğiniz şifreyle giriliyor buraya. Buraya girdikten sonra çocuğunuzun erişebileceği uygulamaları buradan seçiyorsunuz. Yine öte yandan hangi web sitelerini ziyaret edeceğinizi ziyaret edeceğini yine seçe, seçebiliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra sadece bu modu açtığınızda çocuğunuz sadece sizin seçtiğiniz uygulamaları ve sizin seçtiğiniz web sitelerine giriş yapabiliyor.
Tabletin pil kapasitesi ise bir önceki incelediğim T C L Tab on S modeliyle aynı sekiz bin miliamper kapasitesinde. Böyle bu kapasitede zaten aslında günlük kullanım için çok çok yeterli. Oldukça geniş bir alan. Günlük kullanımlar için gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tam gün neredeyse bir çalışma temposu sağlayabiliyor. Film ve dizi izlemek için kullanacaksanız eğer sekiz ila on saat arasında performans sağladığında bu, bu noktada belirteyim. Peki şarjı bittiği zaman ne kadar sürede şarj oluyor? Yaklaşık dört saat içinde şarj olabiliyor. İlk yarım saatte de yüzde yirmi bir oranında şarj olabiliyor tablet. Şimdi gelelim kameralara. Ön ve arka kamerası tabii ki var. E, tabletin ön kamerası sekiz megapiksel şeklinde karşımıza çıkıyor. dört e, elementli lens kullanılan bu kamerada e, Full H D video kaydı yapılabiliyor. Tabii ki zaten bunun karşılığında hem toplantı e, yani görüntülü görüşmelerinizde hem de E B A ortamında öğrenciler alacaklar. Bu arada ön kamera yoluyla yüz tanıma özelliği ne yazık ki yer almıyor. Tabletin kilidini açmak için pin e, korumasını, pin girişi yapmanız gerekecek. Arka kamerada on üç megapiksel şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu kamerada otofokus ve e, otofokus bulunuyor ve öte yandan yine Full H D video kaydı da yapılıyor. Burada bir de ayrıca L E D flash konumlandırılmış. Evet, toparlayacak olursak T C L on Tab Max'in günlük kullanım için ideal özelliklere sahip bir tablet olduğunu söyleyebilirim. E, geniş ekranlı bir tablet arayanlar, film ve dizi izleyecek olanlar, e-posta kontrolü, sosyal medya ve haber takibi yapacak olanlar ve Zoom üzerinden toplantılarını kaçırmak istemeyenler, öte yandan tabii ki Kids Mode sahibi olmasıyla da çocuğuna özel bir tablet arayanlar e, değerlendirebilir. Ve elbette tabii ki E B A ile ders çalışmaları için de eğitime bir araç olarak tercih edilebilir. Bu tablet gerçekten bu anlamda güzel, ideal bir model olmuş diyebilirim. E, tabletin fiyatı da iki bin T L civarında şu an bulunabiliyor. iki bin iki yüz T L'den Türkiye pazarının satışa sunulmuştu. Fakat şimdi indirime girmiş e, ve iki bin T L olarak bulabiliyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra artık burada incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. T C L on Tab Max hakkında sorularınız varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Yorumlar çok önemli. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız mükemmel olur diyelim, artık burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.